Merhabalar. Ben on dört yaşındayım ama bazen kendimi daha büyük bile hissettiğim oluyor. Herkes, e, bunun kolay olduğunu düşünüyor. Ama hiç kimse içinde neler olduğunu bilmiyor. Aynaya baktığımda bazen kendimi tanımıyorum. Bazense hiç yetersiz hissetmiyorum. Bunu çok düşündüm ve fark ettim ki biz güzel olmak değil, mutlu olmak istiyoruz. Zayıf olmak değil, özgür olmak istiyoruz. Hiç kimse mükemmel değil. Ben de mükemmel değilim. Ama bunu bilin ki mükemmel olmamak, sevilmeye değer olmadığımız anlamına gelmiyor. İyileşmek asla kolay değil. Ben bile bazen yerimde dönüp durduğumu, hatta arkaya bile gittiğimi düşünüyorum. Ama yine de önemli olan bunu denemek, bir umut olmak. Biz kendimize destek olmasak maalesef ki dışarıdakilerin desteği hiçbir işimize yaramaz. Bu videoyu çektim çünkü belki biri bakar ve der ki ben de böyle hissediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bana güç olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.